You ain't going rough enough.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Crysis 3 multiplayer'da avcı modunu oynuyoruz. Avcı modu en sevdiğim mod. Öbürkülere pek bakmadım aslında ama avcıyı çok beğendim ve bunu oynuyorum. Pek açıklayacak bir şey yok aslında. Bir dakika, sesi iyi geliyor mu onu bir kontrol etmem lazım. Tamam, fena değil.
Ateş serbest. Geliyorlar. Yeniden dolduruyorum.
Grup halinde çalışın ve avcının saldırısına hazırlanın. Gözleyin ve dinleyin.
Fena değil gibi ses. Yani müzik çalıyor bir de. Bundan bayağı bir oynamadım.
Avcılar buradalar.
Bunda da acemi olabilirim.
Bomba atıyorum.
Mal gibi öleceğim gibi hissediyorum.
90 saniye kaldı.
Mal gibi öleceğim. Mal gibi öleceğim kesin. Ölmedim ha.
60 saniye kaldı. Avcıları uzak tutun.
Kesinlikle anlaşıldı.
Ok attı biri arkamdan.
Anlaşıldı.
Oh.
Yaralandım. Avcılar. Bu lanet olasıcalardan çok fazla var. Siktir, siktir. Okumalar alıyorum.
Bunda da amaç sağ kalmak.
30 saniye kaldı. Hadi başarabilirsiniz.
Loot'la kapışırken.
Haklayın.
Avcılar da bizi öldürmeye çalışıyor. Nerede, nerede, nerede? Bir sürü sesler geliyor. Ok attı galiba.
Gözünüzü dört açın.
Kalkanı var. Ya adam bir çıksın önümden ya. Önümden çıkmadı ki ya. Bak kaçmaya çalışıyorum, adam önüme geçiyor ya. Neyse, sakin. Bir şey yok, bir şey yok. Avcı oldum. Biraz da kasıyor şu Fraps'i de çekmeyeceğim artık. Başka bir şey bulacağım.
Shadow Play ile mi çekseydim lan? Aynen onu çekerim bir dahaki. Ona daha iyiydi. Hani daha kolay falan diyoruz ya. Aslında daha kolay da performanslı değil. Ah, hologram.
Avcı beni mıhladı. Yakınlık alarmı çıldırdı.
Böyle öldürürüm. Çok iyi öldürdüm beyler.
İşte geliyorlar.
Şimdi ölebilirim. Burası biraz tehlikeli. Oha, sen nasıl beni görmedin?
Yakınlık alarmı çıldırdı.
Oo, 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 oo. Kalkanlı. Termit ok mu istiyorsun? He? Ah be, atamadım. Böyle geberirsin bebeğim. Abi hayır. Oo, olmadı. Demire çarptı, demire. Olmadı. Gördüğünüz gibi demire çarptı. Şu kasmasa daha iyi olacak aslında. Böyle arada bir böyle dink diye donuyor.
5 sel kaldı. Onları atlayın. 4 sel kaldı. Onların izini sürün ve hepsini haklayın. 30 saniye kaldı. Onları yok etmelisiniz.
Yeah.
2 tane kaldı.
Bunda askeri öldürünce yeni avcılar doğuyor.
Ben sizin tarafınızdayım.
Bu avcı değil mi? Nasıl ya? Ha. Şaşırdım ben de ne oluyor diye. Tamam, kazandık.
Görev tamamlandı. İyi iş çıkardınız.
Şimdi o iyi öldürdüm. Ya kim mesaj atıyor ya? Öf, sizle mi uğraşacağım lan? Neyse.
Beni koruyun, yeniden dolduruyorum.
Tamam, sakin olun. Sizi almaya geliyoruz. Avcılara dikkat edin. Onlar da yolda olabilir.
Tabi yolda yani, ne zannediyor? Yolda olabilirmiş ya. He he.
Arkamı kollayın.
Kalkanı alayım.
Avcılar içeri giriyor. Saldırganlar!
Bundan kurtulmanın tek yolu termit ok.
Kesinlikle anlaşıldı.
Anca öyle kurtulabiliyorlar.
90 saniye kaldı. Alarm durumunda kalın.
Temasım var. Vuruldum.
O da patlıyor böyle, ucunda bomba gibi bir şey var.
Vuruldu. Geliyorlar. Adam öldü. Geliyorlar. Siktir, siktir. Mıhlandım. Görüşünüz var mı?
Ve ting ting sesler duyunca geliyor anlamına geliyor.
Anlaşıldı. Bomba atıyorum.
Yakında yani.
Hareket etmeliyiz.
Bayağı bir yakında hem de.
Siktir, siktir. Avcılar, avcılar.
Oraya sıktığına göre orada herhalde.
Avcılar pozisyonumuzda.
Aha şurada şurada.
Avcılar içeri giriyor.
Tüh bak. İçimizde. Hayır. Nasıl ya? İçimizden çıktı herhalde o. İyi vurmuş adamı. Etmek lazım.
5 sel kaldı. Onları haklayın. 30 saniye kaldı. Hepsini öldürün. Geriye 3 sel operatör kaldı. 2 sel kaldı.
Şuradan çıkabiliyor mu?
Kesinlikle anlaşıldı. Geliyor.
Oo, güzel koydum. E şunlar görünmezlikten çıkınca düşman sanıyorum da. Şu altında mı?
Siktir, siktir.
Öldürdüler bile. Yo, öldürememişler.
Operatörler avcı saldırısından kurtuldu.
Kurtuldu aynen. Evet. Yakın menzil olur.
Korumanızı indirmeyin.
Aha, burada yakın menzil pek işe yaramayabilir.
Tamam, sakin olun. Sizi almaya geliyoruz.
Ya abi ben
Avcılara dikkat edin. Onlar da yolda olabilir.
önceki yerde doğuruz diye düşünmüştüm de yok, olmadı. Bir de tabanca var. Burası güzel değil mi lan? Güzel bura. Herkes nereye gidiyor lan? Herkes nereye? Ben oraya. Öleceğiz tabi. Kesin vurulurum şimdi.
90 saniye kaldı. Alarm durumunda kalın.
Oo, hassiktir. Hassiktir. Yapma bunu bana dayı. Hop karşı. Ne yapıyor?
Siktir oğlum. İşte geliyorlar.
Level atladı. 19 güzel.
Bir dakika kaldı.
Avcılar, avcılar.
Oh, oh, gördü beni. Şurada. Ya abi ya, göremedim ki.
Lanet olsun. Böyle çok oluyor benim göremedim. Zaten maksimum gizlilik yani. Gözükmüyor. Kadar. Buraya termit top attığında ne oluyor lan? Kırılıyor mu? O nasıl kırdı ya? Sayma.
Geliyor. Ateş serbest.
Ah be, öldüremedik.
Seni etkisiz hale getirmekte başarısız oldunuz.
Hani başarısız oldu. Bunun single player'ını bitirdim. Ben onu da söyleyeyim. Ama istek gelirse çekebilirim tabi. Her şey isteğe bağlı. Çok güzel single player. Herkese tavsiye ediyorum.
Tanrım neredeler? Yemin ederim onları duyabiliyorum.
Çok eğlenceli, biraz zor tabi.
Tamam, sakin olun. Sizi almaya geliyoruz.
Ama yani zor şeyler güzeldir zaten, biliyorsun.
Avcılara dikkat edin. Onlar da yolda olabilir.
Yani bazılarına göre kolay güzeldir ama.
Beni koruyun. Tekrar dolduruyorum.
Hardcore sevmek hardcore işte biraz.
Siktir. Bir adamımız öldü.
Yani.
Hadi gidip birkaç kişi ekmeyelim. Dost düştü. Avcılar.
14.
Hadi.
90 saniye kaldı.
Çıldırdı.
Evet, anladım.
Okumalar alıyorum.
Bir de Crysis 3'te Türkçe dil çevirisi de var. Dublajı falan, altyazı, her şey var. Ama çok küfürlü yani. Benim için sorun değil de. İngilizceden bir şey anlamayacağımıza yani.
60 saniye kaldı.
Bu ne saçma sapan bir şey.
Avcıları uzak tutun.
Adam vuruldu. Bunu devam ettiremeyiz. Ne yapacağız? Yakınlık alarmı. Avcılar var.
Bu ne saçma sapan bir şey.
Bir şey geliyor.
Kötü.
Dost öldü.
Hadi öl.
Yakın kalın.
Burada ölmeyeceğim ben.
Küpücünün hakkından gelemezler. 3 saniye kaldı. 30 saniye kaldı.
Oo!
Avcıları bastırın.
Silah yok, mermi.
Yakınlık alarmı. Avcılar var.
Kaldınız.
Cephane yok. Kalkan niye attım ki? Ah be, oha! <laughs> Oha, baga bak. Kalkan atmayacaktım, yanlış yaptım orada ya.
Bütün sel operatörleri düştü. Üsse geri dönün.
Ne sağlık olsun. Çok da umurumda yok.
Sona erdi. Geçirdiğiniz en iyi saat değildi.
Aynen niye saat değil de. Neyse arkadaşlar, bunu kısa tutmayı planlıyorum. Uzun olursa gerçekten uzun olur. Başka videolar çekmeyi planlıyorum. O zaman her zamanki dediğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz like. Şunu da bir izlesek ya. Ah, güzel öldürdüm onu burada. İyi combo attım. Oha, o öndekine nasıl işlememiş lan o. Neyse her zamanki dediğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı, videoyu paylaşmayı unutmayınız. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.